Merhaba sevgili hanımlar. Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Zile de basarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel çiçeğimizin yapım aşamalarını göstereceğim hanımlar. Böyle güzel bir modelimiz var. Şimdi bunu anlatacağım size hanımlar. Evet hanımlar, ipimizi bağladık. Şimdi aramızda bir tane zürafa bırakarak diğer zürafamıza batıyoruz hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya bir halka oluşturuyoruz. Halkamızın içine 4 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Birinci pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yaptık. Üçüncü pırpırımızı yaptık. Ve dördüncü pırpırımızı da yaptık hanımlar. Şimdi kenardaki pırpırımızın içine tekrardan batıyoruz. Kenar kısmımıza geliyoruz. Buraya bir küçük pırpır yapıyoruz hanımlar. Yanındaki pırpırımıza batıyoruz. Diğer yanındaki pırpırımıza batıyoruz hanımlar. Ve son pırpırımıza da batıyoruz hanımlar. Zürafamızı yapıyoruz. 3 tane zürafamız oldu burada. Şimdi kenar kısmımıza geliyoruz tekrar. Yine buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Bu şekilde bir tane pırpır kalana kadar yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, pırpırlarımızı yaptık. Şimdi kenardaki pırpırlarımızı yapacağız modelimizin. Şimdi alt zürafamıza batıyoruz. Her zürafamızın içine batarak kenardaki pırpırlarımızı yapıyoruz hanımlar. Evet. Şimdi son pırpırımızı yapıyoruz. Aşağıya halkamızın içine batıyoruz. Şimdi karşıdaki zürafamızın içine batıyoruz. Yani modelimizin başladığımız yere geliyoruz. Diğer renk ipimizi alacağız şimdi hanımlar elimize. Evet hanımlar, şimdi açık renk ipimizle aradaki açık modelimizi yapacağız. Şimdi açık renk modelimizi yapacağız. Bir koyu, bir açık, bir koyu yapacağız hanımlar. Şimdi diğer modelimizi yapıyoruz. İpimizi bağladım. Buraya yine aynı şekilde 4 tane pırpır yapıyoruz.
Birinci pırpırımızı yapıyoruz. İkinci pırpırımızı yapıyoruz hanımlar. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Ve dördüncü pırpırımızı yapıyoruz. Şimdi yine kenar kısmımıza geliyoruz. Buraya küçük bir pırpır yapacağız. Evet, küçük pırpırımızı yapıyoruz şimdi. Şimdi yanındaki pırpırlarımızın içine batarak zürafalarımızı yapıyoruz hanımlar. Evet, yanındaki pırpırımıza batıyoruz. Ve son pırpırımız. 3 tane zürafamız oldu burada hanımlar. Şimdi yine kenar kısmımıza geliyoruz. Buraya da küçük bir pırpır yapıyoruz. Aynı modeli buraya da yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, şimdi aradaki zürafamıza, aşağıdaki aradaki zürafamıza 5 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Birinci pırpırımızı yapıyoruz. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Dördüncü pırpırımızı yapıyoruz. Ve son pırpırımız hanımlar. Evet. Son pırpırımızı da yaptık. Evet hanımlar. Şimdi bu aşağıdaki modelimizi yapacağız hanımlar. Şu şekilde yukarıdakilerini yaptık. Pırpırımızı da yaptık. Şimdi aşağıdaki modellerimizi yapacağız. Modelimizin zürafalarını, dipteki zürafalarına ipimizi bağladık. Buraya bir halka oluşturdum hanımlar. Şimdi modelimizi ters çeviriyoruz. Şu şekilde. Buraya 4 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Halkamızın içine 4 tane pırpır yapıyoruz. Yukarıya yaptığımız modelleri, şuraya yaptığımız modellerin aşağıya da yapıyoruz hanımlar. 2 tane yapacağız buraya o modelden. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Ve dördüncü pırpırımızı. Şimdi yine kenar kısmımıza geliyoruz. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz.
Yanındaki pırpırımıza batıyoruz. Diğer pırpırımız ve son pırpırımız. Buraya da aynı modelleri yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimizi tamamladık. Çok güzel bir modelimiz oldu hanımlar. İnşallah siz de beğenirsiniz hanımlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.